Oskocuğum, canım.
Abim, abim.
Kardeşim sana bir sorum olacak. Hazır mısın?
Buyur, dinliyorum.
Biz sana bilgisayar kuracaktık ve sen o çekime gelmedin. Neden?
Abi uyuyakaldım. Vallahi. Aa! Abi uyuyakaldım ya.
Tamam. Tamam kardeşim, tamam. Kızacak bir şey yok, kızacak bir şey yok.
Tamam. Tamam, tamam.
Peki, peki. Daha sonra ertesi hafta yine çekmemiz gerekiyordu. Yine gelmedin. Neden?
Abi inanmazsın, babaannem uçaktan düşmüş.
Hı hı.
Onu aramaya gittik.
Aa. Babaannen iyi mi peki?
Hı. İyi iyi, şu anda durumu gayet iyi.
İyi, çok şükür.
Gayet... Aa!
Çok şükür. Çok.
Aa! Aa abi!
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bu iş güzellikle olmayacak. Gel gel. Ben halledeceğim. Ben halledeceğim senin derdini. Ben senin derdini çözeceğim kardeşim. Zorla çözeceğim. Kalk kalk. Kalk. Geldik, yürü.
Abi ama ya.
Gir yürü hadi, konuşma gel.
Ben burada mı?
Kardeşim şükür kavuşturana hoş geldin.
Hoş bulduk abim benim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, çok heyecanlıyım.
Uykunu aldın mı?
Aldım.
Hah, kasanı almaya hazır mısın?
Hazır ve nazır.
Güzel, güzel. Evet. Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına ve sevgili Ahmet'imin, Osko'nun yepyeni İtopya ile işbirliğiyle özel Gigabyte İtopya Oscoliat kasasına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir çünkü bu videoda sürprizler olacak. Ayrıca küçük bir videoda Osko'nun kanalında yer alacak. Orada da sürprizler olacak. Her yerde sürpriz olacak. Yeter ki bu arkadaş uyuyakalmasın bir daha, değil mi kardeşim?
Ya aslında öyle olmadı abi.
Aynen, teşekkürler. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi kardeşim yarışmamız başlıyor.
Buyur abi. Tamam.
Kasanı ne kadar tanıyorsun?
Çok iyi tanıyorum.
Mesela anakartın nedir kardeşim? Gigabyte.
Gigabyte.
Evet.
Bir şey bir şey H.
Hayır. H, S2, H.
60 M. S2 M.
Neydi abi?
B650M S2H abi.
Söyle.
Unuttum yine.
B650. <laughs> Arkadaşlar anakartımız Gigabyte B650M S2H. Neden önemli? Çünkü anakart dediğiniz RAM'leri, ekran kartının, işlemciyi, performansın hepsini üzerinde tutan ve bu gördüğünüz kasanın bel kemiği olan aparatımız. Dolayısıyla sağlam anakart eşittir sağlam performans. Peki sevgili Oskocuğum, biz bu anakartı niye tercih ettik?
Buyur abi. Çünkü bütün yeni teknolojilerin hepsini barındırıyormuş abi.
Mesela
DDR5, AM 5.
DDR5 RAM'ler için biliyorsun RAM teknolojisi yine performansı doğrudan, yükleme süresi, oyun akıcılığı doğrudan etkileyen bir teknoloji.
Evet, çok önemli, çok önemli abi. Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum.
Güzel, güzel, güzel. Öğreniyoruz bu işleri. Peki kardeşim AM5 dedin. Bu AM5 soket neden önemli? Ne takıyoruz biz buna?
Abi bunun içine biz sağlam bir işlemci takıyoruz.
Aa, sağlam bir işlemci lazım tabii.
Kesinlikle.
Peki işlemcimiz neymiş bakalım?
Ryzen 5 7600X
Ryzen 5 7600X. Ryzen 5 7600X sana oyun performansında ne sağlıyor? Böyle bir işlemci. Ne oynuyorsun sen yayınlarda?
Abi yayınlarda minimum...
Valorant dersen buradan bir koyarım.
Hayır, Valorant oynamıyorum. Valorant'ı bıraktım. Bıraktım. Psikolojim gerildiği için.
Aklına gelen en güçlü.
RDR2 oynuyorum.
İşte bu.
RDR2.
RDR2. Böyle işlemcilerde, böyle kasalarda RDR2 oynanmalı.
Atın üstüne biniyorum.
Başka? Lethal Company.
Lethal Company oynuyorum.
Stardew Valley oynuyoruz.
Stardew Valley.
Biliyorsunuz Stardew Valley işlemciye ve ekran kartına çok yük bindiren bir oyun olduğu için özellikle işte böyle bir AMD işlemciye ihtiyacımız vardı.
Evet.
Bunlar önemli.
Önemli.
Önemli. Tamam, işlemcimiz tamam. Ama DDR5 slotu dedik RAM'ler için.
Evet. Aynen öyle.
Peki senin kasanda ne RAM'ler var kardeşim?
Kingston 16 GB 2 soketli 32.
Hı. Helal. Kingston bu arada. Kingston'a zaten anlatmaya, övmeye gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz.
Kingston'ı seviyoruz.
Güzel RAM'lerim varmış. Güle güle kullan.
Güzel güzel. Teşekkür ederim.
Güzel. Kardeşim sana ayrıca güzel bir haberim var.
Nedir abi?
Kingston RAM'lerin ne avantajı var? AMD Expo RAM olduğu için 6000 Hz'e kadar çıkıyor ve alabileceğin maksimum performansı alıyorsun. Çünkü işlemciyle uyumlu.
Bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey.
Çok iyi bir şey. Çok iyi bir şey. Evet hanımlar beyler, depolama tarafında da 1 TB'lık Kingston'ımız var. Kingston SSD'miz var ve heatsink özellikli, yani kendinden de soğutması var. Şimdi 1 TB hard diskim var kardeşim.
Evet abi.
1 TB hard diski nasıl dolduruyorsun?
Bizim alemin düğün oyun mu?
Hemen bana 5 tane oyun söyle.
Ha.
İlk kuracağım 5 oyunu söyle.
İlk kuracağım 5 oyun. 1 CS, 2 RDR yine, 3 Lethal Company, 4 Stardew Valley, 5 alemin düğün fotoğrafları.
Yani şimdi dediğin oyunlar toplasan 200 GB eder. Kalan 800'ü düğün fotoğrafları mı?
Evet, biz biraz kalabalığız.
İşte verimli kullanım arkadaşlar. Siz bunu yapmayın ama.
Abi peki benim bu SSD'nin okuma yazması var mı ya?
Var kardeşim, olmaz olur mu? Saniyede 7300 okuyor, 6000 yazıyor. Şimdi gidiyorsun anana babanı diyorsun ki sizin düğün fotoğraflarını falan ya da akrabalara ben öyle bir yazıp okuyorum ki benim yeni bilgisayarımla aklınız şaşar.
Evet.
Sonra da tepkilerini bana iletirsin.
Tamam.
Şimdi kardeşim sen bu oyunları oynuyorsun.
Evet.
Düğün fotoğraflarına baktın. Makine tabii ki bir noktada hararetlenecek. Red Dead Redemption 2 ultra grafikler oldu oldu.
Kesinlikle.
Valorant'ta hararet bilmem ne. CSGO'da sis attılar. Yanıyor.
Patates.
Şaka şaka, yanmaz. Bir kere yanmaz. Ama yine de tabii ki soğutmayı hafife almamak lazım. Öyle bir soğutmamız var ki ismi için sevgili Ali'ye bağlı. Ali sendeyiz abi. Nedir soğutmamız?
Alo, alo abi selamlar.
Selamlar selamlar abi. Bilgiler için sana döndük. Soğutmamızı söylersen seviniriz.
Abi soğutma tarafında Cooler Master'ın ML240L V2 modelini kullandık. Master Liquid biliyorsun işlemciyi serin tutmak önemli. Biz de burada 240'lık sağlam bir sıvı soğutma kullanalım dedik.
Serin serin çalışacak işlemcin, rahat ol abi.
Evet, buradan da infolar için Ali'ye teşekkür ediyoruz. Stüdyoya tekrar bağlanıyoruz. Evet.
Rica ederim abi.
Canım, suratını kap. Suratına kapattık çocuğun ya. Zaten sevmezdim.
Ya.
Hiç.
Sevilir abi ya.
Ay kardeşim ya.
Candır.
Şimdi bu kadar işlemcidir, ekran kartı ki ondan bahsedeceğiz. Anakart, RAM'ler, sıvı soğutma. Bunları bir arada kim tutuyor? Bu gördüğün siyah Cooler Master yakışıklı.
Evet.
Nedir? Cooler Master CMP 520 Mesh.
Mesh.
Evet bebeğim.
Evet.
Evet. Peki kardeşim nedir bu? Bu mesh'in olayını, bu sonundaki mesh nedir?
Abi bu sonundaki mesh'in olayı tamamıyla önündeki görmüş olduğumuz fanlar, arkada her yerde bir delik. Her yerde bir şov.
Hava akımı.
Hava akımı deli gibi.
Tabii.
Hiçbir türlü ısınmıyor.
Bu kasada nefes alacak bir şekilde.
Kesinlikle bir fresh yani bir hava. İçine gir serinle.
İnanılmaz ya. Ben şu anda ikna oldum. Müthiş bir teknoloji yani.
Evet.
Evet.
E abi bir şey diyeceğim ya. Bunun güç kaynağı beleşe mi geldi o zaman?
Ha yok kardeşim, o kasanın kendiyle geliyor.
Ne diyorsun?
Böyle de bir avantajı var. 700 watt 80 plus rahat rahat hem ilerideki upgrade'lerini de destekleyecek hem içindeki setup'ı da, içindeki komponent diyor buna gavurlar.
Çok güzel.
Komponentleri de destekleyecek, güç verecek. Seni yıllarca idare edecek güç kaynağı kendinden var.
Çiçek.
Çiçek. Rahat olun siz. Kardeşim şimdi geldik en kritik noktaya.
Evet abi. En sevdiğim yer. En sevdiğim yer.
Evet, sen o üç boyutları oyunları oynayacaksın. Red Dead Redemption diyorsun.
Aynen öyle.
Call of Duty'ler bilmem neler onlar bunlar. Bunlar için ne lazım? Bize çok sağlam ve çok verimli bir ekran kartı lazım.
Ekran kartı lazım.
İşte bu noktada da Gigabyte RTX 4070 WindForce OC. Overclock. Yanlış anlamayınız. Overclock yani hız aşırttırılmış. Hayatında hiç hız aşırttın mı? Ve arabadan bahsetmiyorum.
Hız aşırtmadım.
Artık aşırtılmışı sana geliyor bir kere. Şimdi 4070 deyince, RTX deyince, RTX, Ray Tracing, ışın izleme.
Evet.
Ne geliyor aklına çok merak ediyorum şu anda.
Hiçbir fikrim yani benim için ışın izlemek, lazer izlemek gibi bir şey mi yani?
Işın izlemek nedir mesela senin için? Hı.
<laughs>
Sen kedi, kedi misin oğlum sen?
Yani bilmiyorum ki yani ışın. Neye göre ışın?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela oyunları oynadığında özellikle mesela Cyberpunk'ları düşün, Dying Light'ları düşün.
Tamam. Her şeyden bahsediyorsun o zaman. Bu yerlere mesela lambadan şey vuruyor, yağmur var falan.
Yansımalar oluyor, evet.
Bu mu ışın?
Daha gerçekçi ışıklandırma, daha gerçekçi gölgelendirme.
Artık bunu görebilecek miyim ben bunda?
Bunları görüyorsun. Çünkü RTX'in olayı bu. Eskiden bunlar daha çakma teknolojilerle yapılıyordu ama RTX teknolojisiyle beraber gerçek zamanlı ışın izleme.
Ha.
Yani atıyorum güneş böyle gidiyor ya, ışınlar ayarlanıyor. Şuradaki ışık yansıyor ya, gölgesi buraya vuruyor. Bak Popo'nun gölgesi var değil mi orada? İşte bunu RTX'te görebiliyorsun. Eskiden Popo'nun gölgesini göremiyordun.
Bu ekran kartı hepsini sağlıyor yani abi.
Evet, aynen öyle kardeşim. RTX ışın izleme, gerçekçi ışıklandırma, gerçekçi aydınlatma, gerçekçi gölgeler, haliyle gerçekçi atmosfer.
Evet. Çok enteresan.
Güzel. Evet, bir çayları tazeleyelim daha anlatacağım ben sana.
Tamam.
Kardeşim ışın izleme tamam, görsellik atmosfer tamam.
Evet.
Ama bize ne lazım? Performans.
Yani
Deep Learning Super Sampling.
Abi aradığım özellik.
Ne şimdi bu? Yani Deep Learning Super Sampling deyince aklına ne geliyor?
Abi deep derinlik anlamına geldiğinden dolayı diğeri neydi?
Çok güzel. Learning,
Learning galiba bakınma mı?
öğrenme, ha.
Öğrenme doğru.
Super Sampling. Tamam.
Süper.
Süper, çok süper bir şey.
Tamam.
Şimdi DLSS'ten bahsediyoruz arkadaşlar. DLSS nedir? Az evvel görsellikten bahsettik.
Evet.
DLSS'te işin yani RTX ve 4000 serisi kartların performans tarafındaki yükü ekran kartından, işlemciden, her şeyden alıp yapay zekaya bırakıyor ve uzaktaki mesela senin uzaktaki pikselleri yapay zekayla böyle yeniden yapılandırıp sana iki katına, bazen üç katına oyunun desteğine göre performans sağlıyor.
Nasıl ya?
Örneğin 4K'da oyun oynuyorsun, 40-50 FPS'te kalıyorsun. Bir açıyorsun DLSS'i, performans diyorsun, çat 3'e katlıyor. Dengeli diyorsun, 2'ye katlıyor. Akıcı oyun oynuyorsun. Özellikle de DLSS 3.5. Bak bu yeni çıktı ve senin kartında var. 4000 serisi kartlarda var. Frame Generation. Yani diyor ki sen merak etme kardeşim diyor senin ekran kartın. Ben senin FPS'ini de arttıracağım. Ben frame'leri de yaratacağım. Performansını da arttıracağım diyor. İşte RTX ile DLSS birleşiyor. Ondan sonra o trailerlarda gördüğün oha dediğin görüntüler ortaya çıkıyor.
Vay anasını be.
Ve senin kartın bunu yapıyor.
Evet, ben de ilk defa öğreniyorum bunları. Şu anda sana dinliyorum yani.
Ya
Enteresan.
işte hayat, teknoloji arkadaşlar yapıyorlar.
Çok enteresan. Evet.
Şimdi RTX'imiz, DLSS'imiz tamam.
Yep.
Ama kartımız neydi? Gigabyte RTX 4070 WindForce Overclock. Bak hız aşırtılmış ama WindForce.
Wind Force.
Wind rüzgar gücü.
Tamam.
Ya bu neyle ilgili olabilir? Demek ki yani ne yapıyor?
Isınmayla, soğutmayla.
Soğutmayla ilgili olabilir.
Aynen öyle.
Peki işte kendinden kaliteli soğutmalı.
Kendiliğinden soğutmalı mı bu?
Peki nasıl yapıyor olabilir bu işi?
Hmm.
Yani birileri üflemiyor herhalde.
Abi bunu galiba içinde bir mekanizma olması gerekiyor. Bunu yapabilmesi için.
Hemen buradan izninizle bir dakika. Ali'ye bağlanıyoruz. Ali orada mısın abi?
Alo, alo abi, geliyor mu sesim?
Ha. Evet abi, öncelikle seni ne kadar çok sevdiğimizi belirtmek isteriz. Geçen suratına kapatmış gibi olduk.
Abi bir mukabele aynı şekilde.
Bebeğim.
Abi bu soğutma blokları falan bir şey diyorduk. Ne yapıyordu bu WindForce?
Abi kullandığınız ekran kartı Gigabyte'ın WindForce serisi bir ekran kartı olduğu için orada özel bir soğutma sistemi kullanıyor.
Gigabyte.
Yani hem aktif hem pasif soğutmayı da başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor içindeki soğutma bloğu.
Olabilir.
Ekran kartın yük altındayken bile serin bir şekilde çalışmaya özen gösteriyor. Bu şekilde de sen rahatlıkla uzun vadeli bir şekilde kullanabiliyorsun.
Bravo.
Ha, bu arada şöyle bir artısı daha var.
Bravo.
Ekran kartın yük altında değilken de fanları çalıştırmıyor. Böylece seni gereksiz bir enerji harcamasından da kurtarıyor. Yani aslında cebini de düşünen bir
Aa, elektrik faturası da şey oluyor. Güzel.
Abi bir şey diyeceğim. Bir tık sallıyor gibi geldi bana.
Yok abi, yok sallamıyorum.
<laughs>
Geldi bu arada.
Geldi yok.
<laughs>
Ve bu kadar çok şey nasıl yapıyor anlamadım Ali'cim
Harbiden böyle.
İşte teknoloji kardeşim.
yani.
Gigabyte olunca yapıyor.
Evet.
Ali'cim çok çok teşekkür ediyoruz gene bilgilerin için. Ellerine ağzına sağlık. Seni seviyoruz.
Abi rica ederim. Çok iyi bakın kendinize. Bay bay.
Eyvallah. Şimdi sana bir sorum var. Eğer biz birer soğutma bloğu olsaydık, işte Gigabyte RTX 4070 WindForce Overclock'un içinde soğutma bloğu olsaydık, aktif soğutma bloğu mu olmak isterdin, pasif soğutma bloğu mu?
Aktif.
Ben pasif olurdum ya.
Neden?
Öyle ben genel anlamda yatmayı seviyorum. Aktif olan çalışsın, ben yatayım. İnşallah o anlamdadır bloklar ya. Öyle umut ettim ama.
Öyle mi? O zaman ben de pasifim.
<laughs> Biz artık pasif bloklarız.
Ben de pasifim arkadaşlar. Pasifiz değil mi? Tamam, pasifiz.
Pasif bloklarız arkadaşlar.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Abi bizim mahallemizdeki çocuklar geldiler, danıştılar.
Evet.
Dediler ki biz makine istiyoruz dediler. Ne diyeceğiz biz onlara?
Tabii ki. Tabii ki alabilirler. Hanımlar beyler, zaten olayımız da bu değil mi? Videonun hemen açıklamasında Pintipanda Oscoliat kasamız itopya.com'da görebileceksiniz. Tabii ki tüm parçalar aynı olmayacaktır stok durumundan dolayı ama fiyat performans odaklı hepinizin bu bahsettiğimiz oyunları, bu bahsettiğimiz teknolojileri uzun süre verimli oynayabilmeniz için her şeyi hazırlamış. Linkte sizlere sunmuş olacağız. Yalnız en baştan söyleyeyim. Bakın ben bu videoyu veriyorum. Sosyal medyada ne Osko ne ben hemen duyurmayacağız ki ilk siz görün, ilk siz alın. Çünkü sonra vay stok bitti, vay şöyle oldu, vay böyle oldu diyor. Vicdan azabı çektirmemize ilk siz biliyorsunuz. 2 saate de sosyal medyada paylaşırız yalnız. Ona da yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani.
Yani. Bu.